Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft'ta taş kesici ne işe yarar onu göstereceğim. Öncelikle kendime bir Game Mode Survival alayım. Çalışma masasında 3 tane taşı böyle koyuyorsunuz. Üstüne de bir tane ortasına demir koyuyorsunuz ve taş kesiciniz hazır. Taş kesiciye sağ tık yaptığımızda size bu düzgün taş lazım. Hani mesela normal taşı kırınca kırık taş geliyor ya, onu fırında pişirmeniz lazım. Onu pişirince böyle bir şey oluyor. Kırmadığınız hale oluyor. Mesela bir tane örnekle göstereyim. Bunu koyuyorsunuz ya buraya. Mesela buna tıkladınız. Bunu alıyorsunuz. Ve böyle gördüğünüz gibi bir tane taş tuğla duvarınız oluyor. Buna böyle mesela 16 tane yapayım ben. Böyle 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 bir şeyler yapabilirsiniz. Dekorasyon bloğu gibi bir şey yani. Bunları böyle koyup ben mezarlardaki şeye benziyor. Bunun tarlanın etrafına çevirebilirsiniz. Ondan başka ne yapabilir mesela? Oyun biraz kastı, özür dilerim. Ondan başka mesela bu taş basamak yapınca iki tane geliyor. Taş basamak nedir? Bir dakika lan. Heh, taş basamak böyle de bir şey yani. Ama taş basamakta şöyle bir şey var. Mesela iki tane taş basamağı üst üste koydunuz mu normal taş gibi görünüyor ama normal taş değil işte. İşte taş basamak bu işe yarıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere taş basamağın, taş kesicinin ne olduğunu gösterdim ve ne işe yaradığını gösterdim. Nasıl yapıldığını gösterdim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.